Merhaba değerli dostlarım. Gördüm ki alem-i İslam nihayetsiz fotoğraflar ve her bir fotoğraf hassiz hadisat-ı dünyeviyeyi aynı zamanda hiç karıştırmayarak alıyor. Binler dünya kadar büyük ve geniş bir sinemayı uhreviye ve faniyatın fani ve zail hallerini ve vaziyetlerini ve geçici hayatlarının meyvelerini sermedi temaşagahlarda ve cennette saadeti ebedi hasaplarına da dünya maceralarını ve eski hatıratlarını levhalarıyla gözlerine göstermek için büyük bir fotoğraf makinesi olarak bildim. Hem levh-i mahfuzun hem alemi misalin iki hücceti ve iki küçücük numunesi ve iki noktası insanın başında olan kuvve-i hafıza ve kuvve-i hayaliye mercimek küçüklüğünde iken hiç karıştırmayarak kemal intizamla içlerinde bir büyük bir kütüphane kadar malumatın yazılması katı ispat eder ki bu iki kuvvenin numune-i ekber ve azamları alemi misal ile levh-i mahfuzdur. Hava ve su unsurlarının hususan nutfelerin suyu ve hava unsuru toprak unsurunun pek fevkinde daha ziyade hikmet ve irade ile ve kaleme kader ve kudretle yazıldıkları ve tesadüf ve kör kuvvetin ve sağır tabiatın ve camit hedefsiz esbabın karışması yüz derece muhal ve hiçbir cihetle mümkün olmadığı, Hakim-i Zülcelal'in kalemi kader ve hikmetinin sayfası olduğu ilmel yakın ile katı bilindi. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umuma binler selam. Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Kardeşiniz Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniye'de faal sebatkar arkadaşlarım. Evvela bu sene Haccı Ekber manasını taşıyan leyali aşerenizi ruhu canımızla tebrik ederiz. Saniyen hem de dahilde hem hariçte nurun futuhatı devam ediyor. Fakat gizli düşmanlarımız olan ehli dalalet ve sefahat ehemmiyetsiz bazı hadiselerle nur talebelerine telaş vermeye ve habbe-i kubbe yapıp sarsıntı veriyorlar. Bugünlerde ekser kitaplarım ve üç senelik muhabere mektuplarım meydanda bulunan ehemmiyetli bir şakirin hanesine yakın gecede bir vukuat oldu. Ondan istifadeyle o şakirin hanesini taharri etmek yüzde doksan ihtimali kavi varken Cenab-ı Hak inayetiyle ve hıfız ve inayetiyle o haneyi taharriden kurtardı. Eğer sabahleyin safdil iki kardeşimizi ciddi ikaz etmeseydim ve kitap ve mektupları oradan kaldırmasaydım yine nur dairesi içinde büyükçe bir mesele olacaktı. O vukuatta bir nevi siyaset korkusu da görünüyor. Gerçi inayet ilahiye bizi muhafaza etti fakat bu sırada ki mecmualar çıkıyor ve intişar ediyor ve biz de pek çok sükunete ve ihtiyata mecbur olduğumuz halde böyle heyecanlı bir hadise habbe-i kubbe yapan düşmanlarımız bize telaş ve sarsıntı verecekti. İnayet ilahiye o planı da def etti, bizi muhafaza etti. Fakat o hilaf-ı memul birden bu hadiseden ruhuma gelen heyecan ve manevi darbe ve nur hizmetine ehemmiyetli zarar gelmek düşünmesiyle hiç ömrümde görmediğim bir sıkıntı ve asabımda manevi yaralar açıldı.
İhtiyarsız teessürat beni çok eziyordu. Birden Cenab-ı Erhamur Rahim'in kemal-i merhametinden o teessürat-ı manevi yaralarıma tam bir merhem olarak çok fedakar Nuri Benliği ve Kastamonu kahramanı Sadık Bey'i ve İnebolu kahramanlarından İsmail'i tam bir merhem ve ilaç olarak ikinci gün gönderdi. Hem on beş seneden beri şehit olmuş ol, şehit olmuş işittiğim ve daima Ubeyd gibi şehit talebelerim içinde ona dua ettiğim, hem işaretül icazı hem onuncu sözü tab eden Molla Hamza hayatta Irak'ta olduğunu ve nurları aradığını memlekete giden kardeşimiz Emin'in mektubunda o müjde tamamıyla yaramı tedavi etti. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun dedim. Umum kardeşlerimize binler selam ederiz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela size hem acip hem elim hem latif bir macerayı hayatımı, düşmanlarımın hem şeni hem bin ihtimalden bir tek ihtimalle hiçbir şeytan hiçbir kimseyi kandıramadığı bir iftiralarını ve nura karşı istimal edilecek bir silahları kalmadığını beyan etmeye bir münasebet geldi şöyle ki. Tarihi hayatımı bilenlere malumdur. elli beş sene evvel ben yirmi yaşlarında iken Bitlis'te merhum Vali Ömer Paşa hanesinde iki sene onun ısrarıyla ve ilme ziyade hürmetiyle kaldım. Onun altı adet kızları vardı, üçü küçük, üçü büyük. Ben üç büyükleri iki sene beraber bir hanede kaldığımız halde birbirinden tefrik edip tanımıyordum. O derece dikkat etmiyordum ki bileyim. Hatta bir alim misafirim yanıma geldi, iki günde onları birbirinden fark etti, tanıdı. Herkes ve ben de bu hale hayret ederdik. Bana sordular, neden bakmıyorsun? Derdim, ilmin izzetini muhafaza etmek beni baktırmıyor. Hem kırk sene evvel İstanbul'da Kağıthane Şenliği'nin yevmi mahsusunda köprüden ta Kağıthane'ye kadar Haliç'in iki tarafında binler açık saçık Rum ve Ermeni ve İstanbullu karı ve kızları dizildikleri sırada ben ve merhum mebus Molla Seyit Taha ve ve mebus Hacı İlyas ile beraber kayığa bindik. O kadınların yanlarından geçiyorduk, benim hiç haberim yoktu. Halbuki Molla Taha ve Hacı İlyas beni tecrübeye karar verdikleri ve nöbetle beni tarassut ettiklerini bir saat seyahat sonunda itiraf edip dediler. Senin bu haline hayret ettik, hiç bakmadın. Dedim, lüzumsuz geçici, günahlı zevklerin akıbeti elemler, teessüfler olmasından istemiyorum. Hem bütün tarihi hayatımda hediyeleri kabul etmek ve minnet altına girip halkın sadaka ve ihsanlarını almaktan çekindiğimi benimle arkadaşlık edenler bilirler. Nurların ve hizmeti imaniye ve Kur'aniyenin şerefini ve selametini himaye etmek için dünyanın maddi ve içtimai ve siyasi bütün ezvakını ve merakını terk ettiğimi ve idam gibi ehli garazın bütün tehditlerine beş para ehemmiyet vermediğimi, yirmi sene işkenceli esaretimdeki iki dehşetli hapislerimde ve mahkemelerimde katı göründü. İşte yetmiş beş sene devam eden bu düstur hayatım varken, Risale-i Nur'un fevkalade kıymetini kırmak fikriyle, şeytanların bile hatır ve hayaline gelmeyen bir iftira, resmi makamını işgal eden bir adam yaptı. Ve demiş, gecede tablalarla baklavalar, fahişe ve namussuzlar yanına gidiyorlar. Halbuki benim kapım gecede dışarıdan ve içeriden kilitli. Hem sabaha kadar bir bekçi o bedbahtın emriyle kapımı bekliyordu. Hem buradaki komşular ve bütün dostlar bilirler ki ben işa namazından sonra ta sabaha kadar hiç kimseyi yanıma kabul etmemişim. İşte böyle bir iftiraya bir sefih, ahmak insan, eşek olsa sonra şeytan olsa buna ihtimal vermez. O adam anladı. O gibi planlardan vazgeçti, buradan başka yere cehennem olup gitti. Onun resmiyet cihetiyle beni değil, belki nurcuları lekedar etmek için kurduğu planıyla bu yeni hadiseye, hadiseyi vesile edip şakirtlere leke sürmek istenildi. Fakat hıfz ve inayet, inayet ilahiye o planı da harika bir tarzda hakim bıraktı. Bu beyanla ben nefsimi tebriye etmiyorum. Belki kutsi hizmeti imaniye o nefsi bütün hevesatından vazgeçirmiş ve o hizmetteki manevi zevk ona kafi geliyor. Demek istiyorum ve nurcuların ihtiyat ve dikkate ihtiyaçlarını beyan ediyorum. Saniyen makine işinde tecrübeli ve muktedir hususi katibi size gönderiyorum. Kendim zahmetle yazdığımdan bundan sonra kısaca yazacağım. Gücenmeyiniz. Salisen Eflani taraflarında Hatip Mehmet'e Tevfik'e selam ediyorum. Rüyası mübarektir. Rabian, bu dakikada Kastamonu Hüsrevi Mehmet Feyzi'nin tebrik ve Nur Futuhat'ının müjdelerini havi parlak, güzel mektubunu aldım ve o kıymetli kardeşimiz başta olarak Hilmi, Emin, Beş kardeşler, Ulviyeler, Zehralar, Lütfiyeler gibi nurcu hemşirelerimizin hem leyali aşerelerini hem bayramlarını ruhu canımızla tebrik ediyoruz. Hem Hulusi'nin hem Feyzi'nin mektuplarını leffen gönderiyoruz. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Nur'un ehemmiyetli ve çok hayırlı bir şakirdi, çokların namına benden sordu ki Nur'un halis ve ehemmiyetli bir kısım şakirtleri pek musırrane olarak ahir zamanda gelen Ehl-i Beyt'in büyük bir mürşidi seni zannediyorlar ve o kadar çekindiğin halde onlar ısrar ediyorlar. Sen de bu kadar musırrane onların fikirlerini kabul etmiyorsun, çekiniyorsun. Elbette onların elinde bir hakikat ve katı bir hüccet var ve sen de bir hikmet ve hakikate binaen onlara muvaffakat etmiyorsun. Bu ise bir tezattır. Herhalde hallini istiyoruz. Ben de bu zatın temsil ettiği çok mesaillere cevaben derim ki, O has nurcuların ellerinde bir hakikat var fakat iki cihette bir tabir ve tevil lazım. Birincisi, çok defa mektuplarımda işaret ettiğim gibi Mehdi Ali Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatinin şahsı manevisinin üç vazifesi var. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün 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 yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağını rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz ve onun üç büyük vazifesi olacak. Birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyun ve tabiiyun taunu beşer içine intişar etmesiyle her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Ehli imanı dalaletten muhafaza etmek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ile meşguliyeti iktiza ettiğinden Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Çünkü Hilafeti Muhammedi aleyhissalatü vesselam cihetindeki saltanatı onunla iştigale vakit bırakmıyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife bir cihette görecek. O zat o taifenin uzun tetkikatıyla yazdıkları eseri kendine hazır bir program yapacak, onunla o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Bu vazifenin isnat ettiği kuvvet ve manevi ordusu, yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. Ne kadar da az da olsalar, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. İkinci vazifesi, Hilafet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ünvanıyla şeair-i İslamiye'yi ihya etmektir. Alem-i İslam'ın vahdetini noktayı istinat edip, beşeriyeti maddi ve manevi tehlikelerden ve gazab-ı ilahiden kurtarmaktır. Bu vazifenin noktayı istinadı ve hadimleri milyonlarla efradı bulunan ordular lazımdır. Üçüncü vazifesi, inkılabat-ı zamaniye ile çok ahkam-ı Kur'aniyenin zedelenmesiyle ve şeriat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam kanunları bir derece tatile uğramasıyla o zat bütün ehli imanın manevi yardımlarıyla ve İttihad-ı İslam'ın muavenetiyle ve bütün ulema ve evliyanın ve bilhassa Âl-i Beyt'in neslinden her asırda kuvvetli ve kesretli bulunan milyonlar fedakar seyitlerin iltihaklarıyla o vazifeyi uzmayı yapmaya çalışır. Şimdi hakikat hal böyle olduğu halde en birinci vazifesi ve en yüksek mesleği olan imanı kurtarmak ve imanı tahkiki bir surette umuma ders vermek, Hatta avamın da imanını tahkiki yapmak vazifesi ise manen ve hakikaten hidayet edici, irşad edici manasının tam sarahatini ifade ettiği için Nur şakirtleri bu vazifeyi tamamıyla Risale-i Nur'da gördüklerinden ikinci ve üçüncü vazifeler buna nispeten ikinci ve üçüncü derecededir diye Risale-i Nur'un şahsı manevisini haklı olarak bir nevi Mehdi telakki ediyorlar. O şahsı manevinin de bir mümessili Nur şakirtlerinin tesanüdünden gelen bir şahsı manevisi ve o şahsı manevide bir nevi mümessili olan biçare tercümanını zannettiklerinden bazen o ismi ona, ona da veriyorlar. Gerçi bu bir iltibas ve bir sehivdir. Fakat onlar onda mesul değiller. Çünkü ziyade hüsnü zan eskiden beri cereyan ediyor ve itiraz edilmez. Ben de o kardeşlerimin pek ziyade hüsnü zanlarını bir nevi dua ve bir te- temenni ve nur talebelerinin kemal itikatlarının bir tereşşuhu gördüğümden onlara çok ilişmezdim. Hatta eski evliyanın bir kısmı kerameti gaybiyelerinden Risale-i Nur'u aynı o ahir zamanın hidayet edici olduğu diye keşifleri bu tahkikat ile tevili anlaşılır. Demek iki noktada bir iltibas var, tevil lazımdır. Birincisi, ahirdeki iki vazife, gerçi hakikat noktasında birinci vazife derecesinde değiller fakat Hilafet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ve İttihad-ı İslam ordularıyla zemin yüzünde saltanat-ı İslamiye'yi sürmek cihetinde herkeste, hususan avamda, hususan ehli siyasette, hususan bu asrın efkarında o birinci vazifeden bin derece geniş görünüyor ve bu isim bir adama verildiği vakit bu iki vazife hatıra geliyor, siyaset manasını ihsas eder, belki de bir hutfuruşluk manasını hatıra getirir, belki bir şan, şeref ve makamperestlik ve şöhretperestlik arzularını gösterir ve eskiden beri ve şimdi de çok safdil ve makamperest zatlar Mehdi olacağım diye dava ederler. Gerçi her asırda hidayet edici bir nevi Mehdi ve müceddit geliyor ve gelmiş. Fakat her biri üç vazifelerden birisini bir cihette yapması itibarıyla ahir zamanın büyük Mehdi unvanını almamışlar. Hem mahkemede denizli ehli vukufu bazı şakirtlerin bu itikatlarına göre bana karşı demişler ki, eğer Mehdilik dava etse bütün şakirtleri kabul edecekler. Ben de onlara demiştim, ben kendimi seyit bilemiyorum. Bu zamanda nesiller bilinmiyor. Halbuki ahir zamanın o büyük şahsı Âl-i Beyt'ten olacaktır. Gerçi manen ben Hazreti Ali'nin radıyallahu anh bir veledi manevisi hükmünde ondan hakikat dersini aldım ve, ve Ali Muhammed aleyhisselam bir manada hakiki nur şakirtlerine şamil olmasından Ve ben de Ali Beyt'ten sayılabilirim. Fakat bu zaman şahsı manevi zamanı olmasından ve nurun mesleğinde hiçbir cihette benlik ve şahsiyet ve şahsi makamlar arzu etmek ve şan, şeref kazanmak olmaz. Ve sırrı ihlasa tam muha- muhalif olmasından Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür ediyorum ki beni kendime beğendirmemesinden ben öyle şahsi ve haddimden hadsiz derece fazla makamata gözümü dikmem ve nurdaki ihlası bozmamak için uhrevi makamat dahi bana verilse bırakmaya kendimi mecbur biliyorum dedim. O ehli vukuf sustu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela umum nurcuların mübarek bayramlarını ve Haccül Ekber'de bulunan nur şakirtleriyle ve hacdaki nur taraftarlarının bayramlarını tebrik içinde ve çok zamandan beri esaret altında kalmış ve istiklaliyetini kaybetmiş Hindistan, Arabistan gibi alem İslam'ın büyük memleketleri birer devleti İslamiye şeklinde, Hint'te yüz milyon bir devleti İslamiye, Cava'da elli milyondan ziyade bir devleti İslamiye ve Arabistan'da dört beş hükümet bir cemahiri müttefika gibi Arap Birliği ile İslam Birliği'ni birleştirmesindeki alem İslam bu büyük bayramının mukaddimesini tebrik ile bu bayram bize müjde veriyor. Saniyen İstanbul'da Refet Bey'in ve Osman Mustafa Oruç'un yazdıklarına göre çok zaman İslam ordusunu idare eden ve sonra Darülfünun'a inkılap eden Harbiye Nezareti ve Babı Seraskeri o muazzam binanın alnında Bismillahirrahmanirrahim İnna fetahna leke fethen mubina liyeğfire lekellahu ma tekaddeme min zenbike ve ma teahhara ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıraten mustakima ve yensurekallahu nesren aziza. Sadakallahul azim. Fetih Suresinin bir ve üçüncü ayetler arası, biz sana başka zaferlere açılacak bir kapı olarak aşikar bir zafer ihsan ettik ki Allah geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışlasın, sana olan nimetini tamamlasın ve seni onun rızasına ve ebedi saadete götürecek olan dosdoğru bir yolda sabit kılsın. Ayrıca sana çok önemli, şerefli ve büyük zafer ihsan buyursun. Hattı Kur'an ile o manidar Kur'an ayeti yazılmışken sonra da mermer taşlarla üzeri kapatılıp o nurları gizlemişlerdi. Şimdi yeniden Hattı Kur'aniye bir numune-i müsaade ve Risale-i Nur'un takip ettiği maksadına bir vesile ve üniversite ileride bir nur medresesi olmasına bir işaret olduğu gibi Denizli nurcularından Ahmetlerin meşhur alim ve akılca on dokuzuncu asrın en büyüğü ve içtimai filozofların en ilerisi Bismarck'ın eserinden aldıkları bir fıkrada o yüksek Bismarck eserinde diyor ki, Kur'an'ı her cihetle tetkik ettim, her kelimesinde büyük bir hikmet gördüm. Bunun misli ve beşeriyeti idare edecek hiçbir eser yoktur ve gelemez. Ve peygambere hitaben der, Ya Muhammed, sana muasır olamadığımdan çok müteessirim. Beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş badema göremeyecektir. Binaenaleyh senin huzurunda kemal hürmetle eğilirim, Bismarck diye imzasını atmış ve o fıkrasında tahrif ve nesh olunan kütübü münzeleyi ziyade tenkis ettiği için o cümleler yazılmamalı, ben de işaret ettim. O zat on dokuzuncu asrın en akıllı ve en büyük bir filozofu ve siyasetin ve içtimaiyat-ı beşeriyenin en mühim bir şahsiyeti olması, hem alem-i İslam istiklaliyetini bir derece elde etmesi ve ecnebi hükümetlerin hakaiki Kur'aniyeyi araması ve Garp ve Şimali Garbi'de Kur'an lehinde büyük bir cereyan bulunması, hem Amerika'nın en yüksek ve meşhur filozofu olan mister Carlyle dahi aynen Bismarck gibi demiş. Başka kitaplar hiçbir cihette Kur'an'a yetişemez. Hakiki söz odur. Onu dinlemeliyiz diye katı karar vermesi. Haşiye, Risale-i Nur'da Arabi İşaret-ü İcaz tefsiri otuz sene evvel onun bu kıymetli hakperestane hükmü, hükmüne işaret etmiş. Ve nurların da her tarafta fütuhatı ve ileri gitmesi büyük bir faali hayırdır ki, ecnebide çok Bismarck'lar ve mister Carlyle'lar çıkacaklar ve emareleri de var diye nurculara bir bayram hediyesi olarak takdim ediyoruz ve Bismarck'ın fıkrasını leffen gönderiyoruz. İnebolu kahramanlarından Berber Ali Osman'ın Masum Mahdumunun güzel yazısıyla gönderdiği mektuba baktım. Birden hatırıma geldi. Üç mühim nur merkezinde üç berber tam birbirine benzer bir tarzda nura büyük hizmetleri, hem her birisi çocuklarıyla nura çalışmaları beni mesrur eyledi. Berber Burhan, Berber Hıfzı, Berber Ali Osman nurun birer kıymetli kahramanlarıdır. Allah onları çoluk ve çocuklarıyla dünyada ve ahirette mesut etsin. Amin. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Medresetü Zehra'nın üç şakirdinin hafifçe bir ay hapis cezası ve pek haksız ve çok manasız ve soğuk hakimin hiddetine maruz kalmalarına mukabil katı bir kanaatle ve çok emarelerin kuvvetiyle müjde veriyoruz ki o şakirtler ve yardımcıları o adamın küçücük verdiği ceza ve manasız hiddetine bedel, ruhaniler, melaikeler ve istikbaldeki neslihatı milyonlar alkışlamalarla öyle şakirtleri tebrik ediyorlar ve hapsi ebedinin milyonlar sene cezalardan kurtulmaya vesile oldukları için böyle sinek kanadı kadar ehemmiyetli olmayan bu gibi taciz ve tazipleri hiçe indirir, belki iftiharla sevindirir.
Evet, bir asır evvel dünyanın en akıllı ve en müdakkiki ve filozofu ve saltanatlı hakimi telakki edilen ve kendi Hristiyan iken bütün eski dinleri ve kitapları hiçe indiren, belki inkar etmek cüretini gösteren, gayet enaniyetli ve şöhretli olan Prens Bismarck'ın Kur'an hakimin önünde kendi imzasıyla ve bütün kuvvetiyle tasdikkârane secde etmesini yazan ve inat ve enaniyetini ve dinsizliğini bırakıp Kur'an'a teslim olduğunu aleme ilan ettiğini ceride, ceridelerde yani gazetelerde neşredildiği bir hengamda ve bütün edyan-ı semaviyeyi inkar eden ve Şarkı Şimali'deki şimdiki dehşetli hükümetin teşvikiyle kesretle içindeki Müslümanları hacca gönderip alem İslam nazarında dinsizliğini ve inat ve adavetini bırakmak tarzında güya Kur'an'ı inkar edemiyor ve azametine karşı bir nevi teslimiyet ve dehalet tarzında buradakilerden daha ziyade Kur'an'ı ehemmiyetli biliyorum diye bu noktada onlar benden daha geri düşüyorlardı ki benim kadar hacı gönderemiyor demesine mukabil buradakiler dahi maşallah tam müsaade ettikleri halde ve böyle siyasi propaganda edildiği bir zamanda Medresetü Zehra'nın nur şakirtleri o mahrumiyet, o mahiyet ve az azametteki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakikatlerini Zülfikar ve Asa-yı Musa gibi harika risalelerle mucizelerini kalemleriyle neşredip en muannet dinsizleri tasdike ve mecbur etmelerine mukabil ehli dalaletin hücumu elbette değil yalnız ehli hakikat insanları, belki ruhanileri, belki melekleri de ağlatır ve arzı ve semayı hiddete getirebilir. Madem iki sene tetkikten sonra Ayetül Kübra eski harflerle tab edilen bir nüsha ve Nur'un bütün risaleleri ittifakan beraatle beraber umumu iade edilmiş, aynen iade edilen bazı risalelerin eski hurufla teksirini bir suç sayıp ceza vermek adliyeleri cidden alakadar edip adalet şerifini kırıyor. Saniyen benim hususi katibim şimdi yok. Başka katipler de benim dilimi iyi anlamıyorlar. Ben de hem rahatsız ve hem de geç ve güç yazabiliyorum. Halbuki dünden beri yirmiye yakın mektuplar geldi. İçinde de pek çok kardeşlerimiz ve hemşirelerimizin isimleri var. Biz onların umumunun hem bayramlarını tebrik ediyoruz, hem yeni şakirt olmak isteyenleri ruhu canımızla kabul ediyoruz ve onları öyle sevk eden zatlara da Allah razı olsun ve kalplerindeki muradları neyse Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin deriz. Salisen, Nur Santrali Sabri'nin rahmetullahi aleyh lahikaya girecek güzel mektubu ve Ali Osman ve Çilingir Ali'nin Nurların neşrindeki kutsi hizmetleri ve İbrahim Ethem'in Balıkesir ve sair taraflarda tesirli faaliyeti ve onun irşadıyla çokların nur dairesine girmesi ve Ahmet Fuad'ın da Eflani havalesinde Hasan Feyzi gibi faaliyeti ve şiddetli alakası ve Konyalı Sabri'nin genç mekteplilerin çoklukla nur dairesine girmelerine çalışması ve başta müfessir Hacı ve Hoca Vehbi Efendi ve Konya ulemasının nurlara karşı hüsnü teveccühleri ve tasdiklerine münasebetleri ve Muallim Abdurrahman İhsan'ın Hasbihal mektubundaki samimi ve ciddi nura alakadarlığı ve Tavşanlı Vaizi Osman'ın mektubunda pek samimi ve ciddi iki üç zatın nur şakirtliğine kemal ciddiyetle girmeleri ve Eğirdir köylerinde Ali Osman'ın ve Halil İbrahim'in tasdikiyle çok halis nurcuların yetişmesi ve Ankara Darülfünun'unda nura ehemmiyetli hizmet eden ve Kastamonu'da mektep gençlerinden en evvel nurlara giren ve Ankara'daki Abdurrahman'ın oğlu vahdeti himaye ve muhafazaya çalışan Araçlı Abdullah'ın mektubunda tam imanlı ve dindarane ve müjdekârane yazması ve orada okuyucuların çok olmasıyla ellerindeki Risale'nin kafi olmadığına ve Konyalı arkadaşı Mehmet ile beraber gençler içerisinde nur neşretmeleri ve Aydın tarafında inşallah Ahmet Feyzi hükmünde nurlarla gayet alakadar Ali Akdağ'ın güzel ve samimi mektubundaki duaları ve tavsifleri ve nurun tesirlerini hissetmesi gibi fıkraların mealleri bizi ve nur dairesini tamamıyla mesrur ettiği gibi bu bayramda da büyük bir manevi hediye olarak kabul ediyoruz. Cenab-ı Hak onların umumundan razı olsun, hususi ve ayrı ayrı mektup yazamadığımdan gücenmesinler. Hüsrev'in layihayı temize ait mektubunu hiç ilişmeden kabul ettiğim için sizdeki aynı suretini mahkeme-i temize gönderebilirsiniz. Madem sizde bir sureti vardır, bu mektubu göndermeden lahikaya da geçsin. Şimdi gelen mektupta gençlik rehberinin fiyatını siz benden daha iyi bilirsiniz. Bir veya bir buçuk banknottan aşağı olmasın. Hüsrev'in kalemi dördüncü söze başlamasına bin barekallah deriz. Allah muvaffak eylesin. Amin. Safranbolu kahramanı Berber Hıfzı Hüsnü Yılmaz iki masum Nurcu mahdumlarıyla ve İnebolu kahramanlarından Ali Osman ve iki Nurcu mahdumlarının bayram tebriklerine mukabil selam hem muvaffakiyetlerine dua ederiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.